Çocuk gelişiminde beslenmenin önemi, yani part 2. Nasıl ki bir insanın sağlıklı gelişim gösterebilmesi için, sağlıklı bir zihin yapısına, sağlıklı bir ruh yapısına sahip olabilmesi için, sağlıklı bir gelişime ihtiyacı olabilmesi için en temel ihtiyaçlarından biri uykuysa, diğeri de sağlıklı beslenme, doğru beslenmedir. Genelde yapılan en büyük yanlış, beslenme düzeniyle alakalı yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi annelerimizin, babalarımızın ya da daha büyüklerimizin, babaanne, anneanne gibi mantığının çocuk doysun da ne yediği önemli değil şeklinde olmasıdır. Bu şekilde büyütülen, bu şekilde beslenen çocukların zihin yapılarında sıkıntılar çıktığı, keza kan değerlerinin çok fazla değiştiği, çok fazla oynadığı, ruhsal durumlarında buna bağlı olarak çok değiştiği, haliyle uyku düzeninin de buna bağlı olarak çok değiştiği, tek düze beslenen çocukların daha mutsuz, daha hareketli, daha agresif, daha öfkeli oldukları gözler önüne seriliyor. Peki doğru beslenmekten kastımız nedir? Dengeli, gerekli şeyleri gerekli zamanda vücuda almaktır. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Ben sağlıklı gelişim gösteren çocuklar için bunları anlatıyorum. Bir diyetisyen değilim. Orada biraz kafalar karışmış. Kastettiğimiz temiz beslenme, dengeli sağlıklı beslenme önce ailede başlar, evde başlar. Yani siz 4 yaşındaki bir çocuğunuza çok tombik diye diyet yaptıramazsınız. Neden diyet yaptıramazsınız? Çünkü siz orada bambaşka yemekler yerken o çocuk orada bambaşka yemekler yiyor olacak. Bu şekilde diyet olmaz. Evin mutfağını komple düzenlemeniz gerekir. Yani her bireyin her ürünü aynı şekilde sunmak gerekir. Tabii böyle minik minik ayrıntılar da var. Mesela neler bunlar? Ekran karşısında, televizyon karşısında yemek yemek. Bunu daha önce konuşmuştuk. Özellikle küçük yaş grubu çocuklar aynı anda iki şeye odaklanamazlar. Ya izlediği şeye odaklanıyordur, yediğinin farkında değildir. Ya yediğine odaklanıyordur, izlediğinin farkında değildir. Peki hangisi oluyor sizce? İzlediğine odaklanıyor ve ne yediğinin farkında değil. Ne yediğinin farkında değil, doydu mu doymadı mı farkında değil. Ağzına aldığı şeylerin tadının farkında değil. Haliyle çocuğun beslenmesinde algılarını böyle bir alt üst etmiş oluyoruz. Bunlar pek çok pek çok böyle domino taşı gibi farklı farklı şeylere sebep olabiliyor. Ama en temeli şu. Vücudumuzu bir mekanizma gibi düşünelim. Geçen sefer de aynı şeyi de söylemiştim. Doğru malzemelerle çalıştırdığımızda bu mekanizma, bu fabrika doğru ürünler verir. Fakat hatalı bir giriş olduğunda, hatalı ya da yanlış ya da farklı bir malzeme giriş yapıldığında bu fabrikadan farklı farklı, iyi ya da kötü ama bir sürü eksikleri olan ürünler çıkar. Aynı benzinli arabayı motorinle çalıştırmak gibi. Ne olur bir süre sonra tıkanır ve arabayı servise götürmek zorunda kalırsınız, değil mi? Aynı o şekilde dengeli gitmemiz çok önemli.
Dengesiz gittiğinizde, tek düze beslendiğinde neler olmuş oluyor? En temelinde vücudun kimyasını bozmuş oluyorsunuz. Vücudun doğal olarak salgıladığı hormonları, vitaminleri, minerallerin hepsinin dengesinin yeri değişmiş oluyor. Yani çocuğumuzun kan değerleri düşüyor. Çocuğun kan değerleri farklı farklı şeyler, kimi yükseliyor, kimi azalıyor ki bunları çocuk doktor arkadaşlarımız çok daha iyi bilirler. Kan değerleri oynadıktan sonra haliyle beynimizin kimyası da değişiyor. Yani her sabah çikolatalı ekmek yiyerek okula giden bir çocuk düşünelim. Ne oluyor? Çok şekerli bir ürünü aç karnına yediği için özellikle şekeri birden fırlıyor. Saçma sapan bir saatte birden düşüyor. Ne oldu? Çocuğun algıları gitti. Kendinizi hatırlayın bir yetişkin olarak. Karnınız acıktığında ya da ne bileyim tansiyonunuz düştüğünde hiçbir şey düşünemez olursunuz. Çok sinirli olursunuz. Elleriniz ayaklarınız titrer. Düşünsenize çocuk şu anda 3. sınıfta ve 2. dersin ortasında çikolatalı ekmek yedi gitti. Doydu. Bir şeyler yedi. Yalandan da olsa doydu gitti. Fakat hop algılar gitti. Ne tesadüf ki 2. derste matematik ya da fen bilgisi. Ne oldu? Algılar karıştı. O sebeple sağlıklı beslenmek, doğru beslenmek çok önemli. Ne diyoruz? Küçük yaş grubunda özellikle 14 yaşın altında diyelim. Çünkü 14 yaştan üzeri biraz daha diyetisyenlere gidebilir ama onun altında yine bir diyetisyenle çalışmanız gerekir. Nasıl bir düzen oturtmanız, neler yapmanız gerekir bunları tekrar tekrar yine konuşmanız gerekir. Fakat siz normal beslenirken, normal rutininizde beslenirken çocuğa özel diyet yaptıramazsınız. Aile bir bütündür. Bir hamle yapılacaksa hep beraber yapılır. Beslenmeyle alakalı birkaç part daha var. Onları daha sonra konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.